Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 10. sınıfların 72 ila 74. sınıf sayfalar arasındaki ölçme değerlendirme 1 testini çözeceğim. Şimdi ilk sorumuz, daha doğrusu ilk şıkta boşluk doldurma var. Şöyle bunları hemen seri bir şekilde geçelim. 3 farklı roman ve 5 farklı şiir kitabı arasından bir adet roman veya şiir kitabı, bakın veya kullanıldığı için arkadaşlar 3 ile 5'i toplayacağız. Toplama kuralına göre 8 farklı şekilde seçilebilir. İkinci örnek, 3 farklı roman ve 5 farklı şiir kitabı arasından bir roman ve bir şiir kitabı. Bu da çarpma kuralı gereğince 3 çarpı 5 15 farklı şekilde seçilecektir. Üçüncü örneğimizde 3 farklı kitap düz bir rafa. Bakın düz bir rafı şöyle 3 bölmeli gibi düşünelim. Birinci sıraya 3 kitaptan biri, ikinci sıraya 2 kitaptan biri ve üçüncü sıraya 1 kitaptan biri yerleşecektir. Böylelikle 6 farklı şekilde bir yerleşim söz konusu olacaktır. Peki dördüncü soruda 1, 2, 3 sayısının rakamları yerleşecek, yer değiştirilerek arkadaşlar kaç sayı yazılabilir diye bir soru sorulmuş. Yine yukarıdaki sorunun aynısı aslında. 3 tane rakamım var. 3 kutuyu çizersem yine birinci haneye 3, ikinci haneye 2, üçüncü haneye 1 farklı rakam yazabilirim. Demek ki 6 farklı sayı yazabiliyormuşum. B şıkkında ise arkadaşlar yine eşleştirme soruları var. Permütasyonun formülüyle ilgili. Bunları tek tek inceleyelim sizlerle. Şimdi ilk soruda n'in sıfırlısı. Biz biliyoruz ki permütasyon n'in sıfırlısı 1 demekti. O zaman birinci soru A ile eşleşecek. İkinci örneğimiz n'in birlisi. Şimdi n'in birlisi arkadaşlar n demekti. Hatta formülden n faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel derseniz n olduğunu görürsünüz. B ile eşleşmiş oldu. 7'nin birlisi buna bağlı olarak 7 çıkacak. D oldu. 5'in birlisi 5 çıkacaktır. Bu da E oldu arkadaşlar. Altıncı örneğimize bakalım. N'in r'lisi, P n'in r'lisi dediğimizde arkadaşlar formülümüz D ile eşleşmeli. N'in n'lisi. Bakın şurada formülde yerine yazarsanız şöyle bir şey olur. N faktöriyel bölü n eksi n 0 faktöriyel, o da 1'dir. Yani bu n faktöriyel demektir. Böylelikle ikincisi C ile eşleşmiş olacaktır. 5'in ikilisi arkadaşlar ister formülde yazın ister pratiği kullanın. 2 birim geri gidiyorduk. 5 çarpı 4 20 demektir. Üçüncüsü A ile eşleşmiş oldu. 0 faktöriyel ise dördüncüsünde 1 çıkacaktır. Bu da B ile eşleşmiş olacaktır.
Şimdi gelelim arkadaşlar 7. örneğimize. Şekilde her çizgi şehirler arası bir yolu temsil ediyor. A'dan B'ye 3, B'den C'ye 4, A'dan C'ye de 2 yol söz konusuymuş. Yine diyor ki arkadaşlar iki şehir arasında herhangi bir yol kullanıldığında o şehirler arasındaki hiçbir yolun bir daha kullanılmaması şartıyla A'dan C'ye kaç farklı yolla gidilebilir? Şimdi şöyle yapabilirim ben. A'dan direkt C'ye gidebilirim. Bu ne demektir? 2 yol demektir. Veya A'dan B'ye giderim. Sonra da B'den C'ye giderim. Şimdi A'dan B'ye gitmek için 3 yol ve B'den C'ye gitmek için 4 yol vardır. Veya dediğim için aradaki işaret artı olacak. 2 artı 12'den cevabımız 14 bulunacak. Şimdi 8 numaralı örneğe baktığımızda bunu hemen biz ayrı ayrı yazalım. En güzeli budur. Şöyle yapalım. N artı 3 faktöriyel bölü n artı 2 faktöriyel eksi 10 çarpı n artı 1 faktöriyel bölü n artı 2 faktöriyel diye bunu ayrı ayrı yazabiliriz arkadaşlar. Peki n artı 3 faktöriyeli ben açabilirim. Şöyle yapayım. Alttakine benzeteceğim. N artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyel bölü n artı 2 faktöriyel eksi. Şimdi 10 çarpı n artı 1 faktöriyel bölü, dikkat edin. Burada da bir n artı 2 faktöriyel vardı. Ben bunu n artı 2 çarpı n artı 1 faktöriyel diye yazacağım. Eşittir n artı 1 oldu. Şimdi buradan arkadaşlar sadeleşenler var. N artı 2 faktöriyeller gitti. N artı 1 faktöriyeller gitti. Dikkat edin. N artı 3'ün değeri eksi 10 bölü n artı 2'nin değeri eşittir n artı 1 oldu. Şu n'ler de gitti. Biri sol tarafa 10 bölü n artı 2'yi de sağ tarafa alayım. 2 kalır sola alırsam biri. 10 bölü n artı 2. Onu kaça bölsem 2? 5'e. N artı 2'nin 5 olması. Demek ki n'in 3 olması gerekiyormuş arkadaşlar. Peki 9. örneğe hemen bakalım. 3 farklı matematik, 4 farklı fizik ve arkadaşlar 2 farklı kimya kitabı düz bir rafa dizilecektir. Fizik kitapları yan yana ve kimya kitapları yan yana olmak üzere. Şimdi fizik ve kimya kitaplarını bir kitap gibi düşüneceğim. Sanki artık elimde 3, 4, 5 tane kitap varmış gibi düşünebilirim. Bu 5 faktöriyel şekilde yer değiştir demektir. Peki fizikler kendi arasında yer değişebilir. Çarpı 4 faktöriyel. Kimyalar kendi arasında yer değişir. Çarpı 2 faktöriyel. Cevabımız 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacaktır.
Şimdi 12. soruya geldiğimizde arkadaşlar bir menü, bir lokanta sorusu. Şimdi Ali, Ayşe ve Ahmet bir kutlama yemeği için restorana gideceklerdir. Verilen menüden aşağıda verilen bilgilere göre sipariş veriyorlar. Şimdi herkes kebap, çorba ve tatlı çeşitlerinden birer tane sipariş veriyor. Ali, Ayşe ve Ahmet'in siparişlerinde ortak hiçbir yemek yok. Herkes kendi hesabını ödüyor. Peki. Şimdi 10. soruda diyor ki siparişi ilk veren Ali'nin kaç farklı seçeneği vardır? Şimdi baktığımda kebap, çorba ve tatlı. Kebaplardan 4 seçeneğimiz var. Çorbalardan 3 ve tatlılardan 3 seçenek. Bunları çarparsak demek ki Ali'nin 36 seçeneğinin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi geldik 11. örneğe. Ali'nin yemek siparişi Adana kebap. Bakın Adana kebap işaretleyelim. Ezogelin çorbası. Tamam. Ve baklava olduğuna göre. Ayşe'nin yemek siparişinin kaç farklı şekilde olabileceğini bulunuz. Şimdi artık Ayşe bunları seçemez. O zaman kebaplardan, çorbalardan ve tatlılardan seçenek şöyle olacaktır. Kebaplardan 3 seçenek çarpı, çorbalardan 2 seçenek, tatlılardan 2 seçenek, böylelikle 12 seçeneğin olduğunu söylerim. Peki 12. örneğe bakalım. Ahmet en az hesap ödeyecek şekilde sipariş verdiğine göre Ahmet'in kaç farklı sipariş seçeneği olduğunu bulunuz. Şimdi en az para ödeyecekse arkadaşlar şöyle seçenekler söz konusu olabilir. Deriz ki şuradan şöyle yapalım. Adana, Urfa, testi kebabı, çağ kebabı. Bunlar arasından arkadaşlar en ucuz olacak şekilde Urfa'yı seçer. O zaman kebaplardan bir seçeneğim olacaktır. Geldik çorbalara. En ucuzu mercimekti. Mercimeği seçer. Yine bir seçenek. Sonra tatlılara gelir. Tatlılarda en ucuzu arkadaşlar baklava Kemalpaşa. O zaman buradan da iki seçeneği vardır deriz. Çarparsak demek ki en az ödeyecek şekilde iki farklı sipariş verilebiliyormuş. Geldik arkadaşlar 13. sorumuza. Şimdi A faktöriyel bölü B faktöriyel eşitliğini sağlayan AB pozitif tam sayılarının toplamının alabileceği en küçük değeri istemiş. Şimdi biz bu tür sorularda hemen içler dışlar çarpımı yapalım. Bu durumda A faktöriyel demek 72 çarpı B faktöriyel demektir. Şimdi ben bunu 72'yi 9 çarpı 8 çarpı B faktöriyel de yazabilirim. Şimdi B gördüğüm yere arkadaşlar 7 yazsaydım o zaman ifade 9 faktöriyele dönüşecekti. O zaman A faktöriyel dediğim şey 9 faktöriyel çıkacaktı ki böylelikle A'nın da 9 olduğunu söylerim. Yani A artı B 16 çıkacaktır.
Şimdi geldik 14'e. Bir küme verilmiş. Bu kümenin elemanları kullanılarak 3 basamaklı rakamları farklı 600'den küçük kaç farklı doğal sayı yazılabilir diyor. Hemen kutumu çiziyorum arkadaşlar. 3 basamaklı sayılardan bahsediyoruz. 600'den küçük olacaksa o zaman başa 2 ya da 4 gelecektir. İki durum söz konusu. Peki mesela bunlardan bir tanesini sildiğimizi düşünelim. Geriye 4 tane sayı kaldı. Bir tane daha sildik. Örneğin 3 tane sayı kaldı. Bunları çarparsak 24 tane sayının yazıldığını söyleriz. 15. örneğimizde 13 kişilik bir sınıftan bir başkan ve bir başkan yardımcısı. Bakın bir başkan ve bir başkan yardımcısını şöyle iki kutuyla gösterebilirim. Şimdi bu sınıfta başkan olmaya aday 13 insan var. Birini sınıf başkanı yapmışsam geriye 12 kişi kaldı ki bu 12 kişi başkan yardımcısı adayıdır. Çarparsak 156 tane durumun olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geldik arkadaşlar bu testin belki de en zor sorusuna diyebileceğimiz bir soru. 16. soru. Bir küme verilmiş. Kümenin elemanları kullanılarak 3 basamaklı rakamları farklı 3 ile bölünebilen kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi 3'e bölünmesi için rakamları toplamı 3'ün katı olmalıydı. Şimdi ben bu rakamlara bakarak şu yorumları yapayım öncelikle. 1. 3'ün katı olan sayılar hangileridir? Buradan arkadaşlar 3, 6, 9 diyebilirim. 3'e bölündüğünde bir kalanını veren rakamlar hangileridir? 3'e bölündüğünde bir kalanını veren 4 ve 7'dir. Yine 3'e bölündüğünde arkadaşlar 2 kalanını veren rakamlar hangileridir? Bu da arkadaşlar 2, 5 ve 8'dir. 2, 5 ve 8'dir. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yorumlayalım. Bir kere ben 3'ün katı olan yani ilk kümeyi kullanırsam 3 faktöriyel tane sayı yazabilirim. Yani 6 tane. Yine aynı şekilde arkadaşlar 3'e bölündüğünde 2 kalanı veren rakamları da kullanırsam 3 faktöriyel 6 tane sayı buradan oluştururum. Bakın bunların rakamların toplamı yine dikkat edin 3'ün katı oluyor. Peki bir durum daha var. Ben bu kümenin her bir kümenin elemanlarından birer tane seçip topladığımda yine 3'ün katı oluyor. O zaman birinci kümeden 3 taneden bir tane, ikinci kümeden 2 taneden bir tane, üçüncü kümeden 3 taneden bir tane seçtiğimde ve bunları alıp 3 faktöriyel şekilde sıraladığımda yine 3'ün katı olan sayılar çıkmış olur. Bu da 3 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 6'dır. Yani ne oluyor? 108. İlk durumda dikkat edin 6, 6, 12, 108 de burada var. Toplamda 120 tane sayı yazdığımızı söyleyebiliriz.
Şimdi geldik arkadaşlar çoktan seçmeli sorulara. 17. örneğimiz bir en kısa yol sorusu. A'dan B'ye kaç farklı yolla gidilebileceğini bize sormuş. Şimdi bu bir tekniği bilmenizi gerektiren bir soru arkadaşlar. Şöyle yapalım. A'dan ben bir sağa bir aşağı olacak şekilde birer farklı seçenekle şu köşelere gelebilirim. Yine birer seçenekle aşağı ve en aşağı giderim. Hep aynı yoldur. Yine birer seçenekle ta ki en sağa kadar gidebilirim. Şimdi artık şuradaki köşeye 1 1, bakın köşedeki sayıları topluyorum. 2 yolla gelebilirim. Şuradaki köşeye 1 ile 2'yi toplarsam 3 yolla gelebileceğim. Ve son olarak şuradaki köşeye 1 ile 3 toplarsam 4 yolla gelirim. Peki devam ediyoruz. Şuradaki köşeye gelmek için ise 1 ile 2'yi toplamam lazım. 3 yolla. Yine arkadaşlar bakın aşağı başka bir alternatif olmadığı için 3 yolla inerim. Ama bu köşeye yine köşegeni kullanacaksam 3 artı 4 7 yolla giderim. Sonra devam ediyoruz. 1 artı 3. Bakın 1 artı 3 yolla buraya gelirim. 4 yol. Ardından 3 artı 4 şu köşeye 7 yolla gelirim. Bakın buradayken sağa doğru yine 3 yolla giderim. Aynı yolun güzergahıdır çünkü. Artık şuradaki köşeye 3 artı 7 10 yolla gidilmiş olur. Ve en sonunda nihayetinde B'ye 7 artı 10 17 yolla gidildiğini söylerim. Şimdi 18. örneğimizde A, B, C, D, E, F harflerinin tamamı birer kez kullanılarak yan yana oluşturulan sıralamalarının soldan sağa okunuşlarının kaçında A, E'den önce gelir diyor. Şimdi ben şöyle bir kutu çizeyim arkadaşlar. Altılı kutu. Şöyle 6 olsun. Bu 6 kutudan herhangi ikisini seçeyim. Herhangi ikisini seçtiğimde arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Mesela herhangi ikisini seçtim ve A'yı E'yi bu şekilde yerleştirdim. Bu sıralama tektir arkadaşlar. Çünkü A E'den önce yerleşecek. Başka bir ikili daha seçebilirim. Önemli değil. Geriye kalan 4 yere 4 harf, bakın A ve E'yi seçtim. 4 harf 4 faktöriyel şekilde dizilir. Altın ikilisi 15 idi. 4 faktöriyel 24'tü. Cevabımız 360 bulunacaktır. Şimdi geldik 19. sorumuza arkadaşlar. 19. soruda bir küme verilmiş yine bize. 1, 2, 3, 1, 2, 4, 5 ve 0'dan oluşan. Bunun elemanları kullanılarak rakamlar farklı 4 basamaklı 4'e tam bölünen. Şimdi 4'e bölünme kuralı neydi? Onu bir hatırlayalım. Son iki basamağı arkadaşlar. Son iki basamağı Şunlar olacaktı, hatırlayın. 4'ün katı olmalı. Yani 0, 4 olabilir. 40 olabilir. Ardından 20 olabilir. 12 olabilir. 24 olabilir. 52 olabilir. Yani karşımızda aslında 6 tane durum söz konusu. Sıfırların kullanıldığı durumları ayrı, sıfırların kullanılmadığı durumları ayrı kullanmak istiyorum. Şimdi şöyle 4 basamağı çizdim. Ve örneğin buraya 0 ve buraya 4 yazdığımı düşünün. Yani buraya ben birer tane sayı yazdığımı düşünün. 0, 4'ü kullandık. Dikkat edin. O zaman başa 3, ikinci sıraya 2 tane sayı kalır ki böylelikle 6 tane durum çıkar. Bakın gerek 0, 4, gerek 40, gerek 20. Her biri için bu şekil bir durum çıkacaktır ki o zaman 6 çarpı 3 buradan bir 18 durum karşıma çıkar. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Sonu 12 olsun mesela. Yani sonu sıfırdan içinde sıfır barındırmasın demek istiyorum. Mesela 12'yi barındıralım. Yine buraya birer tane sayı yazdım. Bu kez şöyle yapalım. Şunları silelim. 12'yi barındırttım. Şimdi o zaman başa 0 gelmez. Buraya 2 sayı gelir. Artık arkadaşlar bunlardan birini yazdığımı düşüneyim. Geriye yine 2 sayı kalacaktır. O halde 4 durum çıkacaktır. Ve yine karşımda 3 farklı durum söz konusu olduğu için 3 çarpı 4'ten 12 çıkacaktır. Ve bütün bu durumları toplarsam 18 artı 12'den cevabım 30, yani Diyarbakır çıkacaktır. 20. sorumuzda 6 kız 4 erkek öğrenci yan yana sıralanacaktır. Bu öğrenciler başa ve sona birer kız öğrenci gelmesi ve erkek öğrencilerin birbirinden ayrılmaması koşuluyla kaç farklı şekilde dizileceğini bize soruyor. Şimdi başa ve sona birer kız öğrenci gelecek. Şöyle yapalım. Şöyle bir sıra çizdiğimizi düşünelim. Buralarda kızlar var. O zaman ben buraya 6 kızdan birini yerleştiririm. Buraya geriye kalan 5 kızdan birini yerleştiririm. Peki erkekleri bir kişi sayacaktım. Peki iki kız da ben yerleştirmiş oldum buraya. O zaman geriye arkadaşlar 4 kız 4 erkeğim. Yani 4 kız ve buradan bunları da bir kişi saymıştım. Geriye 5 faktöriyel şekilde bir dizilim söz konusu çıkacaktır. Bakın tekrar 4 kız ve tüm 4 erkeği de bir kişi saydık. Toplasak 5 kişi olur. Bunlar da 5 faktöriyel şekilde dizilir. Sonra erkekler kendi arasında yer değiştirir. Yine 4 faktöriyel deriz. Böylelikle cevabımızın arkadaşlar bakın 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel geldi. Bir tane de 5 faktöriyel geldi. Burasının 6 faktöriyel, burasının 5 faktöriyel olduğunu söylersem cevabımız Ceyhan çıkacaktır.
Peki 21. örneğe geldik. Menemen kelimesinin harfleri yer değiştirilerek elde edilen 7 harfli kelimelerin soldan sağa okunuşunun kaçında M harfinden hemen sonra E gelir? Yani şunu demek istiyoruz. M ve E durumunu yan yana getireceğim. Bunun gibi kaç durum var? Bakıyorum. Bunu yazdım. Bir de bunu yazdığımı düşünürsem M ve E'yi. Bakın. Sanki geriye o zaman ne kaldı? N ve N kaldı. Bak şunlar. 3 harf kaldı geriye. N, E ve N harfleri kaldı. Şimdi elimizde arkadaşlar sanki burada 5 harf varmış gibi düşüneceğiz. 5 faktöriyel bölü. Şimdi M ve E bunlar 2 tane elemandır. 2 faktöriyel şekilde yer değiştirir. N'lerden 2 tane var. Yine 2 faktöriyeldir. O zaman cevabımız 120 bölü 4'ten arkadaşlar 30 çıkacaktır. Evet, 22. örneğe gelelim. Takatuka kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek T ile başlayan fakat U ile bitmeyen 8 harfli kaç kelime yazılabilir? Şimdi yine arkadaşlar biraz önceki gibi yorumlayalım. 8 harfliydi. T ile başlayacaksa arkadaşlar elimde 2 tane T harfi var. O zaman buraya 2 alternatif söz konusudur. Ama U ile bitmeyecek. Bakın U ile bitmeyecek. O zaman toplamda 8 harf vardı. U'yu çıkardım, 7 harf kaldı. Birini de başa yazmıştım, 6 harf. O zaman buraya alternatif sayısı 6 kalır. Bakın 2 harf kullanmış oldum. Geriye 6 harf kaldı. Bunlar da 6 faktöriyel şekilde dizilir. Bölü. Şimdi T'lerden 2 tane var. 2 faktöriyel. A'ları sayarsanız 3 tane olduğunu görürsünüz. 3 faktöriyel. Sonra K'lere bakıyorum. 2 faktöriyel. Başka var mı? Başka da yok arkadaşlar. Zaten U'dan bir tane var. Şimdi 3 faktöriyel 6 idi. Şu 6'lar gitsin. Şu 2'ler gitsin. 720 bölü 2'den cevabımız 360, yani Bursa çıkmalı. 23. örnekte bir sayı verilmiş 7 basamaklı arkadaşlar. Rakamlar birbirinden farklı, birbirinden farklı 7 basamaklı kaç çift sayı yazılabilir? Şimdi burada arkadaşlar 0 bizim her zaman işimizi bozan bir faktör. Şöyle yapabiliriz aslında. Tüm durumdan tekleri çıkarırsam bu şekilde bir çözüme gidebilirim. Çiftleri bulabilirim. Ya da direkt çiftleri bulmaya gidebilirim. Mesela burada arkadaşlar gelin önce tüm durumu bulalım. Tüm durum nedir? Bakıyorum 7 tane sayı var. 7 faktöriyel. Bölü 9'dan 3 tane var. 3 faktöriyel. 8'den 2 tane var. 2 faktöriyel. Ama bakın başa 0 gelmez. O zaman bütün bunların 6 bölü 7'sini almam lazım. Şimdi buradan arkadaşlar bir sadeleştirmeleri yapalım. Tüm durumu bulalım bir.
7'ye böldüm. Burada bir 6 faktöriyel kaldı. Şimdi 3 faktöriyel 6 idi. Bunlar da sadeleşti. 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. Yani 720 bölü 2'den demek ki tüm durum 360'mış. Peki tekleri bulalım arkadaşlar şimdi de. Tekleri bulmaya çalışalım. Şimdi tek için sonunun arkadaşlar tek sayı olması yeterli benim için. Şimdi şöyle yapalım. Sona 9 ve 7. Dikkat edin. 3, 4 tane durum gelebilir. Bunlardan herhangi birini yazdığımı düşünüyorum. Ama başa 0 gelmez. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı gelir. Geriye arkadaşlar mesela bunu da kullandığımı düşüneyim. 5 tane sayı kaldı. Bu da 5 faktöriyel şekilde yer değiştirir. Bölü. Şimdi 9'dan 3 tane vardı. 3 faktöriyel. 8'den 2 tane vardı. 2 faktöriyel. O zaman ne olur? Şimdi buradan 2 faktöriyel 2'dir. 4'e böldüm. Sadeleştirdim. 2 kaldı. 120'yi arkadaşlar sadeleştirelim yine. 120'yi 6'ya böldüm. 20 kaldı. Sonra 20 çarpı 5 100 çarpı 2'den 200. Demek ki 200 tane tek sayım varmış. Tüm durum 360. 200 tane teki çıkarırsam geriye 160 tane çift sayı kalır diyebiliriz. Ve geldik son soruya arkadaşlar. Hediyelik eşya satan bir mağazada alınan bir hediyeyi paketlemek için 3 farklı desende hediye paketi ve bu paketlere yapıştırılmak üzere 2 farklı renkte kurdele vardır. Bu mağazadan 2 farklı hediye alan bir müşteri bu hediyeleri kaç farklı şekilde paketlettirip üzerlerine kurdele yapıştırabilir diye sormuş bize. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Elimde 3 farklı desen var ve 2 farklı kurdele var. Şimdi birinci hediye için 3 farklı desende seçebilirim ve 2 farklı kurdele seçebilirim. Aynı anda ikinci için de aynı şeyi yapabilirim. 3'e 2 çarparsam 36 farklı şekilde arkadaşlar bunları paketlettirip üzerlerine kurdele yapıştırabilirim.